Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup zilleri de açın arkadaşlar. Sesimizi açalım şimdi. Evet. Arabamıza da binelim arkadaşlar. Arabamız güzel bir araba. Şöyle ses çok fazla olmuş. Evet arkada araba niye çarpıyor? Arabacıya gidelim. Şuradan dönelim. Köprüden geçelim. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar. Nereye gidelim? Zombi salgını çıkartalım arkadaşlar. Evet gidiyorum. Oha oha. Muzcunun içine araba girdi. Bu oyundaki herkes deli gibi böyle. Hiç kendinde değiller. Hemen şuraya gidelim. Evet arkadaşlar, buradan zombi çağıracağız. Hemen gidelim. 10 saniye içinde zombileri duracak. 100 saniye içinde zombilerin gelmesi duracak. Başladı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere geliyorlar. Kaçın kaç. Bana vuruyorlar. Şimdi hepsini vuracağım. Vuracağım. Gelin buraya. Evet arkadaşlar, bunların hepsi zombi. Bu oyunda iki tane daha karakterimiz var. Onları sizlere göstereceğim. Zombi salgını bitirdikten sonra. Şimdi gelin bakayım buraya. Arabadayken bunları tek vuruşta öldürebiliyoruz arkadaşlar. Gelin buraya. Ve bizim silahlarımız var şu şekilde. Bunların hepsini bir bombada öldürme taktiği var. Kendimi patlattım. Evet arkadaşlar. Zombiler beni öldürmek üzere, hemen kaçmam lazım. Zombiler de bomba atıyor. O yüzden hemen kaçmam lazım. Şu yandaki yere girdiğimiz zaman onları hepsini bir bombayla öldüreceğim arkadaşlar. Bak. Şimdi geliyorlar. Buralara giremeyecekler. Buralara giremeyecekleri için ben onları hepsini öldüreceğim arkadaşlar.
Gelmişler. Uf uf uf. Bak bak herkes. Arkadaşlar, burada dans bombası. Böyle. Hemen silahımızı çekelim. Kaç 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 kaç. Ölüyorum ölüyorum. Sıkıştı. Kaçamıyorum kaçamıyorum. Evet arkadaşlar, şu an patlamalar oluyor. Birazdan hepsini öldüreceğim. Ve o zaman kurtulmuş olacağız arkadaşlar. Dur, şimdi. Nerede benim pompalım? Kafadan headshot atıyorlar. Gerçekteki gibi. Of of of, bak bak, tekte tekte. Om. Bum. Nişanım kötü olabilir arkadaşlar. Evet, bombayla devam edelim. Bombam bitti. Gelin buraya. Arkadaşlar, hepsini tek mermide indirmeye çalışacağım. Aa, mermi bitti. Gelin buraya. Gelin ulan gelin. Neyse. Hepsini daha çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi bekle. Gelin bakayım buraya. Son silah taramalı. M400. Arkadaşlar, bir de benim abimin kanalı var. YouTuber Rüzgar Doğan. Ona da aboneliklerden bakabilirsiniz. Koyarım belki. Açıklamaya da ismini koyarım belki. Unutmazsam. Oradan bakabilirsiniz. Oh be, bitti sonunda. Bütün silahlarımın mermisi bitti be. Evet arkadaşlar, şuradan gidelim. Gece oldu, yürümek zorundayız. Şuralarda araba olması lazım. Oh be, sonunda kurtulduk zombilerden. Bayağı bir para kazandık. Şimdi şuradan muzcuya gidelim, oradan para alak azıcık. Bir de araba alak. Arkadaşlar, bir de size bir şey göstereceğim. Muzcuda bir şey var.
Ama bak bana saldırıyor, gel. Sen kime saldırıyorsun? Gel buraya. Normalde polis gelmesi lazım ama bu da bize saldırdığı için arkadaşlar gelmiyor. Bu muzcu dolandırıcı arkadaşlar. Çünkü şurada parayı alıyoruz. Burada bir de altta para var. Bunu dövüyorum böyle. Evet arkadaşlar, burada anam muzu var. Adını tam bilmiyorum. Muz telefon, muz. Bir her şeyin muzu var. Araba bulmam. Şurada araba var. Arkadaşlar bir de bu oyunda benim en çok istediğim amacım Bugatti bulmak. İki kere falan buldum ama onların içinde insan olduğu için alamadım. 7 dakika oldu videomuz. Hangi arabaydı? Neyse. Şuradan helikopter alalım arkadaşlar. Size bu oyunu da tanıtayım böyle. Uf be. Bayağı güzel bir video yapacağız bugün. İkinci videom arkadaşlar bu. Destek olmayı istiyorum sizden. Destek olun. Büyüyelim. 1000 abone olacağım. Bugün bu yıl içinde 1000 abone olmayı hedefliyorum. Burada silah da sıkabiliyoruz. Düşüyorum, düşürdüm. Mayday. Düşüyoruz Mayday. Kalkalım. Şuradan silahçıya gideceğiz. Böyle şurada silahçı var ama olmaz. Hatta diğer şehre gidelim. Şu şekil. Evet, evet. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz da gidiyoruz. Uçak hamalına gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu video 63 izlenmeye geçerse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. 63. Abimden gördüm. İsterseniz korkunç göz videosu da çekebilirim. Çok popüler bir video. Evet arkadaşlar, burada jetimiz var. Jeti havalandırabilir miyim bilmiyorum. Hadi kalk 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 kalk. Kaldırdım arkadaşlar. Jetimiz var artık. Oh my god, bingongo bingongo. <laughs> Bam bam bum bum. Arkadaşlar bakın drift atıyorum, bak bak. Hop.
Aha patladık. Öleceğim la. Öleceğim. Şuradan daha toparlanalım. Gidelim gidelim. Ha, şurada araba var, almam lazım. Allah, ben bugün öleceğim burada ha. Canım çok azaldı. Araba bekleyeceğiz burada. Telefon. Arabalar var burada böyle arkadaşlar. Ha gel. Dur. Ay yazık lan size. Gel bakıyorum. Ha sen dur bari. Allah rızası için dur. Arkadaşlar üzerimden geçiyorlar. Üzerimden. Hadi bir sefer dur. Lütfen. Ha dur. Gel bak. Evet arkadaşlar, adamın arabasını aldık ama adam hala içerisinde. Şimdi şuradaki polis arabasını ezeceğim. Beni ezdi. Şuradan gidelim. Ezdik. Gidelim. Gidelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Ama Bugatti geçti be. Neyse. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, polisten kurtulduk. Allah. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Artık videomuz bitmek üzere. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abimin kanalına göz atın. YouTuber Rüzgar Doğan adı. Görüşürüz arkadaşlar.